Kirazlarda pH'a bağlı kuruma var diye düşünmüştük ama ağaçlarda genelde dip kurduna bağlı. Özellikle gövdenin iyice çürümesiyle tırtıl şeklinde başkalaşım geçiren böceklerden kaynaklandığını gördük. Bazılarında bunu açmadık ama ne yazık ki bu da koca, çok büyük kiraz veren bir ağaçtı. Bu da kurudu. pH'a bağlı diye kireç tabanına kökün indiğini düşünüyorduk ama genelde dip kurdundan olduğunu bazı ağaçlarda fark ettik. Bunun asıl şüphelisi şu. Şu gördüğünüz böcek. Bu böcekler bildiğiniz gibi başkalaşım geçiriyor. Omurgasızlar da burada tırtıl olarak büyük tırtılları veriyor. Sonra ağaç dip kısmından başlayarak yukarılara doğru çürüyor. Bu suçlu. Benim nazarımda bu. Buna benzer bir iki daha böcek vardı. Ne yazık ki bunlar dip kurdu oluşturabilecek özellikle küçük yumurtadan tırtıl oluyor. Bu tırtıllar da işte ağacın tamamen çürümesine yol açıyor. Bakalım nasıl bir böceksin. Böyle bir böcek işte. Kaplumbağa gibi oldu. Dönmüyor. Bunun üst tarafına bakın. Beyaz benekler var üzerinde. İşte bunların yavruları, yumurtalardan çıkan tırtıllar kocaman bir ağacın yok olmasına sebebiyet veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz böcek bu. Bu. Merhaba. Sen suçlu diye biliyoruz ama suçlu sen misin yoksa bahçıvan mı suçlu? Söyle bakayım. Neyse. Takdir sizin. Ağaç dip kurdu oluşturan tehlikeli bir böcek. Yumurta, tırtıl sonra bu hale geliyor. Üstü beyaz. Beyaz noktalar var. Erginleri bu hale geliyor. Bunlar ağaç dip kurdunu oluşturuyor ve bu kurtlar o ağacı çürütüp bitiriyor. Tamamen öldürüyor. Çok sert bir kabuk tabakası var kitin. Şeyleri de var, kanatları da var. Ortadan bölme var, ayrılmış. Uçabilecek özellikle. Uçup başka bir ağacı enfekte etmek üzere yola çıkmaya hazır. Büyümüş. Yumurtadan tırtıla dönüşüyor. O tırtıllar ağacı bitiriyor. Sonra Bunlar başka ağaçlar üzerine etki etmek üzere yola çıkıyorlar. Hadi kolay gelsin bakayım sana. Ama ben seni tarladan uzaklaştırmam lazım. Pek dostça gözükmedin gözüme.